Ya sen beni gerçekten bu kadar seviyor musun?
Seviyorum tabii kızım. Niye inanmıyorsun ya? Aşığım diyorum, aşık, aşık. Hem de manyaklar gibi. Ee, ablacığım merhaba. İyi günler olsun. Şu gördüğün kız var ya. Ben bu kızı deli gibi seviyorum biliyor musun?
Çok güzel evladım, iyi günler.
Ya Güney.
Ne? Ne Güney? Ee, amcacığım merhabalar.
Merhaba.
Sabah şerifleriniz hayır olsun. Ee, şu gördüğün kız var ya, şu tatlı olan. Ben var ya bu kızı deli gibi seviyorum.
Aferin, aferin.
Manyaklar gibi aşığım ona.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne ne yapıyorsun? Gençler! Millet! Şu gördüğünüz kız var ya. Ben onu deli gibi seviyorum. Adamsın! Seviyorum seni kızım. Herkes duysun.
İnandım ulan. İnandım.